Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle videoları karşınızdayım. Minecraft Survival bölüm 2 ile karşınızdayım. Bu videodan yeter olmayacak burada arkadaşlar. Onu da duyurayım. Şimdi en son çatıyı yapıyorduk galiba. Şöyle yapak. Çatı yapıyorduk en son. Diyebiliyorum. Bakalım. Şimdi okuldan daha yeni geldiğim için çok yorgunum yani. Ya zombili. Ben zombi olmadan daha iyi deniz. Zombi daha çok ya. Arkadaşlar mecbur bunu yapmalıyım çünkü yani yoksa gidip demek yani. Ben tam gitti bırak. Aklım çıktı uyu. Yo ağadır aklımı çıkarttı lan. Tüylerim diken diken oldu resmen. Batıyor lan bana. Lan ne yapıyorsun ya sen de? Sonucu izlemedim. Esasına. Hop. Öldür. Hop. Hop. Hop şöyle. Dur. Dur lan. Oha. Oha. Oo, arkadaşlar mecbur şunu yapmalıyım. Şöyle. Evet. Açlıkla. Oo, sonunda rahatladım ya. Telefonu yakınlaştırmaktan mikrofonum var ya artık. Bu arada başka bir tane daha mikrofonla kullanıyorum bunda. Önceki kulakçık mikrofonla kulakçık. Bu mikrofonla kulakçıktan da kötü, daha iyi, daha kötü ama daha iyi ama ses kısıyordu yani bozuldu. Kulakçık bozuldu. Onun için Ama işte bozulduğu için çok kötü. Yani onu kullanamıyorum. Yani ondan dolayı özür dilerim. Bunlar nasıl gelecek bakalım sesim. Bunlar da güzel geleceğini düşünüyorum. Tunan abim de yeni bir kanal açacak. Tunan Oyunda değil. Tam 18 falan 19 yaşında. Yani o kanalda abone olmayı unutmayın. Açılınca tabii size de duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi lan tahtam nerede? Tahtam bir an yok oldu sandım. Hop. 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 Bir tane daha varımız. Hop. Ona yetişemiyorum. Neyse. Tahta yapsınları. Kaç tane tahtam oldu? 32 tane tahtam oldu arkadaşlar. Şimdi hop. Hop. Böyle şöyle kapı yapmalıyım. Şöyle crafting table'ımızı yapak. Şuraya koyalım. Ondan sonra şöyle kapımızı da yapak. Ondan sonra 5 tahtamız kalsın. Ondan sonra kapıları koyalım. Ne diyorum lan ben? Neyse. Bir tane kapı arttı. Yani onun için sandık yapmalıyım. Sandık yapacak tahtam yok ya. O kadar fakirim yani. Neyse. İsterseniz yoruma yazın arkadaşlar. Creative'de nesi alayım, ne alayım, bir de alırsam ne alayım diye sorun. Çünkü böyle çok fakiriz yani. Neyse. Ya da almayayım mı? Creative'de nesi alayım mı? Almayayım mı arkadaşlar söyleyin. Ve al diyenler de yazsın ne alayım diye. Neler alayım diye yazsın yani, ne ya da neler. Yani aralarında fark var yani onlarda. On ne yapıyorum? Ne diyorum lan ben? Neyse. Böyle sandık yap. Bir tane sandık. Hemen geliyorum.
Merhaba. Evet arkadaşlar gidelim. Sen videoya başlayacağım gibi merhaba dedim. Evet. Sonra şuraya yani kapı koy. Kapı için yaptım şeyi. Sandığı her şeyi koyuyorum içeri. Evet, hanımıza çıktığımızda zorluk tamam kolay da. Dışarıda birazcık gezsek, hayır gezmeyeceğim. Kılıç falan yap. Kazma yapayım da. Güzel olsun. Kazmayla taş toplayıp yani taştan kılıç falan yaparım. Taştan kazma falan. Fırın falan yaparım. Seni. Mağara bulmaya uğraşmak istemiyorum. Onun için direkt buraya kazacağım. Hop. 3 4 5 6 7 8. Şimdi 2 1 2 zaten 2 herkes bir. Şöyle. Şimdi çık.
Yalnız çocuklar bunları birleştirirken çok zorlandım. Evet, bu çıkmış. Niye diye soracaksınız? Kolları takarken çok zorladı beni. Yani bir oyuncakta bu kadar zor olacağını tahmin etmedim. Zaten yanlış yapma gibi bir şansınız yok. Ama takarken çok zorlandım.
Şuradan taş kazıyıp çıkmalıyım. Ya da toprak kazıyım.
Hemen diğer ve son balonumuza geçelim. Bakalım burada kim kazanacak? Daha doğrusu bu yarışma değil, kim patlatacak? Ne olursun ben yapmayayım. Evet arkadaşlar, Melike'mizin son balonu.
Hop. O ne? Evet, böyle kılıç. Arkada da şarkı var lan. Çok güzel.
Sen mi açtın, ben mi açtım?
Kılıç. Kazma.
Nasıl?
Kazmayı artık kullanmayacağım. Onun için ya da kullanayım ben. Belki bir işe yarar.
Bir Marvel oyuncağımız daha çıktı. Şöyle bir
Balta da yapayım hatta. Hazır.
daha ben patlatayım.
Balta da yapayım. Neyse. Hadi bakalım. Yemek falan buluruz inşallah. Aha, bak gel hadi gel. Okçu ben buradayım. Okçu.
Her videomuzda aynı oyuncak çıkmak zorunda bize. Odin'in oğlu.
Gel hadi.
Thor. Yıldırımların efendisi. Dünyanın en güçlü insanı.
Hop. Sen bana mı vuruyorsun? Artık benim kılıcım var.
Oynamam, ben Thor'um.
Ve sabah da yandı sabahtan.
Gördün mü Melike?
Zaten herkes biliyor sabahta yandığını.
Ama Hulk'a saygımız var. Hulk çok güçlü çünkü.
Hop. Hop.
Senin bu dünyada ne işin var? Burada hükümdarlık bende.
Burada dün çektiğim FIFA 15 videosunu bugün yükleyeceğim. Yani onu da bugün çektim sanmayın diye.
Bu nereden geliyor da bana kardeş diyor ya? Öbür taraftan geliyorum. Başka bir gezegenden. Arkadaşlar ortalık gene karıştı. Bütün seriler buraya geldi. Tamam, ben Thor olarak gidiyorum.
Hı?
Sana bırakıyorum Hulk kardeş. Hulk abi, beni sen sevecek misin? Ben kimseyi sevmem.
Olmaz.
Bütün oyuncaklar birbirine girdi. Evet, bütün oyuncaklar birbirine girdi. Bütün oyuncaklar birbirine girdi. Melikeciğim, videomuzun sonuna geldik.
Yemek bulamadım.
Veda etme zamanımız geldi. Ne dersin Hulk? Veda edelim mi? Son vedayı ben ederim.
Hı.
Bay bay arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna, kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Hı.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.
Evet çocuklar, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, bize abone olup destek olmak için abone olup arkadaşlarınıza bizden
Evet. Kısa mecbur bunu yapmalıyım. Yoksa ölürüm yani. Ölmek istemiyorum. Hardcore değil ama gene de ölmek istemiyorum. Çünkü burayı kaybediyorum. Hadi gel. Hop. Koyundan da yün çıktı mı? Evet çıkmış. Bir tane daha yün lazım. Bir tane daha yünle yatak yapacağım arkadaşlar.
Bakalım kimin en iyi kızı?
Ay çok korkuyorum. Kimin elini ısıracak? Babacığım.
Evet çocuklar, Oyuncak TV kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, yitim varmış lan benim. Bilmiyordum.
İçinde bir pirana var ağzında.
Özür dilerim arkadaşlar. Ha doğru ya, daha demin yine kestiydim.
Hareket edince
Doğru. Ha tamam, şimdi öğrendim. Yani özürümü <laughs> basajı da diledim ama gene de özür dilerim.
Gördüğünüz gibi. Pirana saldırısı isimli arkadaşlar. Bütün ne yazmışlar oraya? Bütün balıkları ağzına kurtar, beklenmedik ısırığa dikkat. Şu şekilde arkadaşlar. Bir küçük balığı kurtar. Hiçbir şey olmazsa oyuna devam et. Tavuk tadında. <laughs> Elini ısırmış. Tavuk gibi tadı var diyor.
Oo.
Oyunu kazanır. Ne kadar çok balık kurtarırsak balık kapanmadan, yani pirana kapanmadan arkadaşlar oyunun galibi biziz. Dilerseniz hemen biz bir Melike'yle beraber kutuyu açalım. Buraları hazırlayalım değil mi Melike? Ve gelelim arkadaşlar.
Arkadaşlar aşağı inip
Bu yarışmada ben yine yeneceğim tabii. Her zaman olduğu gibi.
aşağı inmeliyim. Kömür bulmalıyım. Yoksa olmaz.
Hep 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 hep. Ouh, psst. T'es sûr que c'est moi qui veux acheter? Non mais moi je veux bien, mais je suis sûre que tu ne mangeras pas dans les... Si c'est pour me laisser moisir comme une pauvresse dans ton frigo, bah bof quoi. Il y a marqué pot de crème fraîche là, pas pot pourri.
Bah oui.
Sinon regarde le petit pot là. Il devrait faire l'affaire, non? Alors, j'ai raison, j'ai raison. Ben voilà.
Réduisons le gaspillage alimentaire. Ça suffit le gâchis.fr.
Hop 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 hop.
Allez, salut, beau blond.
Her zaman gibi yener. Baba her zaman gibi yener.
Elhamdülillah. Oh.
Vay. Vay Melike.
Nefes alayım.
Oyun oluyor değil mi?
Kazandım. Eğer bunu kazanırsam görüşürüz.
Tamam o zaman hemen.
Ya.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kutumuzu açtık ve içinden oyuncağımızı çıkardık arkadaşlar. Harika bir pirana balığımız var arkadaşlar. Kutusunun üzerinde şöyle yazıyor arkadaşlar. En çok balığı alan kazanır. Yani pirana ağzını kapattığı sırada, kapattıktan sonra eğer Melike'de 5 balık, bende 10 balık varsa ben kazanıyorum. Yani en çok balığı alan kazanır diye bir yazı yazmışlar. Ama biz Melike şöyle oynayacağız. Balığı alırken kimin elinde kapanırsa o kaybedecek. Ve bu olayı 3 kere yaşayan bu oyunu tamamen kaybetmiş olacak arkadaşlar. Yani 3 kere oynayacağız bu oyunu. 3 kere balığı alırken kapandığı anda o kişi kaybedecek. Tabii o sitenin üzerine
Onlara diyoriti. Bulamadım arkadaşlar kömür falan. Kömür arıyorum. Mum için. Çünkü mum yok. Zaten gördünüz. Mum olmadığını benim evimin içine gittiler. Ne yapayım? Acaba ne yapsam?
Açmak yok, ellemek yok. Alırken kapandığı anda kaybedeceksin.
İlla öldüreceğim bunları. Bom. Hoşçakalın. Arkadaşlar özür dilerim. Çünkü mecbur bunu yapacağım. Yoksa
Çektiğini daha alacaksın.
ha, şimdi hatırladım nasıl kömür yapıldığını. Kömür yapacağım en iyisi ben bulmanın yerine. Bir tane kömür yapacağım. Yapacağım diye yapacağım.
Bu ne demek oluyor Melike? Ne demek oluyor bir daha yüksek sesle söyle.
Of. Hop, kömür yapıyorum.
Arkadaşlar Jenga Bomb oyununu görmüşsünüzdür. Yayınladık. Ya da belki de bu videodan sonra yayınlayacağız. Orada da ben kazanmıştım. Evet, diğer videolarda hep Melike kazandı biliyorsunuz. Yumurta videolarında arkadaşlar hep.
Ama
Bu sefer seçimle alakalı değil. Yarışma belli zaten. Kapandığını görüyorsunuz. Evet. Bu bir.
Hop. Hop. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Neyse.
Gözlerim doldu. Şimdi sıra bende.
Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitiriyorum. Daha fazla böyle video beğenmeyi, böyle video istiyorsa beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.